Burada özellikle yirmi anıtsal adamı özellikle rica ediyorum. Mutlak surette sizler çok başarılı insanlarsınız. Önemli istihdam yaratıyorsunuz. Bu ülkeye önemli katma değer yaratıyorsunuz. Bu ülkede bu ülkenin ihtiyacı olan önemli ihracatı yapıyorsunuz. Sizler çok önemli insanlarsınız bu ülke için ve zor şartlarda, dar şartlarda bunları gerçekleştiriyorsunuz. Onun için de özel insanlarsınız. Ama lütfen bugün geldiğiniz yeri lütfen tesadüfen gelmek gibi bir olayla algılamayın. Lütfen evlatlarınıza veya torunlarınıza hayatınızı kaleme alması için lütfen yardımcı olmasını isteyin. Çünkü siz bu eserleri yarattıktan sonra sizler için gelecekte evlatlarınız, torunlarınız ama baba, ama dede, ama amca olarak sizleri bu eserleriyle tanısın. Maalesef Türk toplumu yazmıyor. Türk toplumu belge bırakmıyor. Türk toplumu geleceğine takdir etmiyor, saygı duymuyor. Yalnız ziyaret edilen yerlerin mezarlıkları olmaması lazım. Bizi anmaları için o neslimize, o geleceğimize çok kuvvetli, çok anlamlı hatıralarımızı ve başarı öykülerimizi mutlaka yazmalıyız. Ve mutlaka bunları belgelemeliyiz. Onun için bu tür programları çok önemsiyorum. Ve bu tür programların özellikle siz başarılı sanayiciler ve yoktan var eden sanayiciler olarak hepinizi geçmişini biliyorum çünkü. Denizli'yi biliyorum çünkü. Bundan yirmi otuz yıl önceki Denizli'yi biliyoruz. Bugün eğer Denizli on milyar dolar dış ticaret hacmi varsa bunlar sizler sayesinde.